Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah keyfiniz çok yerindedir. Vallahi bence Tom'ların da keyfi yerinde. Kimi tuvalette, kimi aynanın karşısında, kimi de gayet neşeli bir şekilde sohbet ediyor. Peki ben nerede? Oo, o da çiçeklerini suluyor. Sosisli ekmekleri toplamaya ne dersiniz? Ve yenilerini ekmeye. Birazcık da sulayalım. Sulamaya sen devam edebilirsin ben. Bir dakika ya, ne oldu? Biri mi düştü? Hii! Necati gelmiş. Kral Şakir çizgi filminden Morfin Necati. Sanki bir şeylerden kaçıyor gibi. Ne oldu Necati? Tom biliyor musun?
Ay gene biri mi geldi yoksa?
Evet evet, Necati.
Necati'ye ne olmuş ki?
Yok, bir şey olmamış. Ama sanki bir şeylerden kaçıyor gibi sizin bahçeye gelmiş.
Aslında çok sevindim biliyor musunuz? Hemen gidip bakmak istiyorum.
İşte Tom bak, Necati burada. Tom da çok sevindi onun gelmesine. En iyisi bir de Necati ile konuşalım arkadaşlar, ne dersiniz? Konuşamaz mı diyorsunuz? Bir deneyelim. Necati, nasılsın, iyi misin? Biraz donuk duruyor sanki.
Merhaba, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İnanmıyorum, bakar mısınız? Bize cevap verdi işte.
Yani biraz donuk duruyorum ama kusura bakmayın. Ben buraya bir şeylerden kaçtığım için geldim.
Necati, neden kaçıyorsun? Dur dur bir dakika tahmin edeyim. Kadriye'den değil mi? Peki itiraf et. Ne yaptın da seni kovalıyordu?
Arabasına binmeye çalıştım.
Necati bilmiyor musun? Onun arabası çok değerli. Niye binmeye çalışıyorsun ki?
Ama çok güzel, ne yapayım, dayanamıyorum. Eyvah, geliyor galiba. Kaç Necati.
Necati gerçekten de gitmiş. Peki Tom nerelerde? Ay, karınları acıkmış. Tamam peki, buyurun bakalım. Herkese birer tane pamuk şeker, birer tane de elma. Yemekten sonra tabii ki herkese ağırlık çöktü ve uykusu geldi. Buyurun bakalım, rengarenk koltuk sizleri bekliyor. İşte Tom'un da uykusu geldi. Bekka da burada temizlik yapıyor. Ve ben de hala çiçekleri suluyor. Necati sen nerelere kaçtın acaba? Necati? Bir dakika ya. Necati olsa olsa nerede olur siz söyleyin. Tabii ki buzdolabında. Aa, burada yok. Gerçekten mi? Hayır. İşte burada. Necati bence muffini, peyniri ve muzu çok seviyorsundur. Nasıl bildim ama? Hepsinden aldı. Ve şimdi de gördüğünüz gibi benle birlikte sofraya oturdu. Buyurun bakalım. Sana da meyvelerle dolu bir bardağa ne dersin Necati? Menümüzde soğan var Necati. Sever misin? Bence de yani. Soğan öyle yavan yavan yenir mi? Katılıyorum sana. Ama lollipop şekere hayır diyeceğini hiç düşünmüyorum. Buyur bakalım. Eyvah! Bahçeden gürültüler geliyor. Kadriye geldi herhalde.
Bu arada Bekka'nın da uykusu geldi. Acaba gürültüler ön bahçeden mi geliyor yoksa arka bahçeden mi? Arka bahçeye daha yakın olduğumuz için oraya bakalım ilk önce. Evet işte Kadriye gelmiş. Çok kızgın gözüküyor. Necati hiç etraflarda görünmüyor. Necati belli ki bir yerlere saklanmış. Necati, elma dersem çık, armut dersem çıkma. Tabii ya. Bakar mısınız? Otobüsün arka camından gördük onu. Tamam tamam sen öyle kal. Biz Kadriye'yi biraz oyalayalım en iyisi. İnanmıyorum. Kadriye Tom'ların başına gelmiş. Belli ki Necati'nin burada olduğunu biliyor ve onu aramaya çıktı. Ama Kadriye zaten kedileri çok sever. Kendi de kedi biliyorsunuz yani. Ama Necati'yi bulursa ne yapar onu bilmiyorum işte. Hii, Necati saklandığı yerden çıkmış. Bahçede duruyor. Necati ya, aklıma bir fikir geldi. Bir füzeyle uzaya uçmaya ne dersin? Böylece Kadriye seni hiç bulamaz. İşte füzemiz geldi. Bir şekerli bir sade. Hadi sana müsaade Necati. İyi uçuşlar dilerim. Bakalım Kadriye ne yapıyor? Hii, buradan da gitmiş. Kadriye nerelerdesin acaba? Kadriye serinliğin cazibesine dayanamamış ve havuza girmiş. Belki de Necati'yi kovalamayı unutmuştur, ne dersiniz? Ay hayır ya. İçeri doğru yürüyor galiba. İşte arka bahçeye geldi. Ama gördüğünüz gibi Necati'yi bulamadı. Kadriye, Necati buralarda yok. Bak otobüste korna çalıyor gördüğün gibi. Hadi otobüsü sana tahsis edelim. Tomlar seni bıraksın, ne dersin? Vallahi bence çok iyi fikir. Güle güle Kadriye. İşte alışverişin yorgunluğuyla birlikte Tomlar uyumalarına devam ediyor arkadaşlar. Ve bugünkü maceramızı da kazasız belasız atlattığımıza göre sizlere veda edebiliriz. Ha bu arada Tom oynayan arkadaşlarıma bir müjdem var. Gördüğünüz gibi sürpriz paketin üzerinde bir tane daha sürpriz paket var. Yani bu ne demek? Kazandığınız her şey çarpı 2 demek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Ay Kadriye'yi ve Necati'yi görmek gerçekten bana çok iyi geldi. Siz ne dersiniz? Bay bay arkadaşlar.